Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle Türkiye'nin en iyi Onwin online casino T R siteyi, en yüksek kazanç başlıklı videomuzda buluşuyoruz. Bu videoda, online casino oyunlarında nasıl kazanabileceğinizi, uygulayabileceğiniz stratejileri ve Vulcan Vegas gibi güvenilir platformlarda nasıl daha bilinçli oynayabileceğinizi konuşacağız. Videonun sonunda, sizin için hazırladığımız oyun linkine göz atmayı unutmayın. Vulcan Vegas nedir ve neden tercih edilmelidir? Vulcan Vegas, Türkiye'de popüler olan güvenilir bir online casino sitesidir. Kullanıcılarına çeşitli slot oyunları, masa oyunları ve canlı casino seçenekleri sunar. Ayrıca T R ile ödeme kabul etmesi, hızlı para yatırma ve çekme seçenekleri sayesinde Türk oyuncular için oldukça cazip bir platformdur. Online kasinoda kazanmak için ipuçları ve stratejiler. Online casino oyunlarında kazanmanın kesin bir garantisi olmasa da, bazı stratejiler şansınızı artırabilir. Bütçe yönetimi. Oynamadan önce kendinize bir bütçe belirleyin ve bu sınırı aşmamaya dikkat edin. Bu, kayıplarınızı kontrol etmenize ve oyunun keyfini çıkarmanıza yardımcı olur. Doğru oyun seçimi. Slot oyunlarında yüksek R T P, oyuncuya dönüş oranı, oranlarına sahip olanları tercih edin. Bu oranlar, uzun vadede oyunculara daha fazla kazandırma potansiyeli taşır. Bonus fırsatlarını değerlendirin. Vulcan Vegas, yeni kullanıcılara ve düzenli oyunculara çeşitli bonuslar sunar. Bu bonuslar sayesinde oyunlarda daha fazla deneme şansı yakalayabilirsiniz. Sabırlı olun. Aceleci davranmak yerine stratejik ve dikkatli bir şekilde oynayın. Özellikle canlı casino oyunlarında hamlelerinizi planlamak önemlidir. Slot oyunlarında nasıl kazanılır? Slot makineleri tamamen şansa dayalı olsa da, doğru makineyi seçmek büyük fark yaratabilir. Örneğin, düşük volatiliteye sahip makineler, daha sık kazandırır ancak ödüller daha küçüktür. Yüksek volatiliteye sahip olanlar ise daha seyrek kazandırır ama büyük ödüller sunar. Bu yüzden, oyun tarzınıza uygun bir slot makinesi seçmek önemlidir. Ayrıca, oyun başlamadan önce oyunun kurallarını ve ödeme tablolarını incelemek stratejinizi belirlemenize yardımcı olur. Canlı casino oyunlarıyla daha fazla kazanın. Canlı casino oyunları, gerçek kurupiyelerle oynanır ve size bir fiziksel kasinoda olma hissi verir. Özellikle blackjack ve rulet gibi oyunlarda strateji geliştirerek kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Blackjack'te kart sayma tekniklerini araştırabilir, rulette ise bahis türlerini öğrenerek daha bilinçli seçimler yapabilirsiniz. Neden Vulcan Vegas'ı denemelisiniz? Vulcan Vegas, güvenilirliği ve kullanıcı dostu arayüzüyle öne çıkan bir platformdur. Teknik destek ekibi her an yardıma hazırdır ve oyunların adil bir şekilde sunulması için en son teknolojileri kullanır. Ayrıca, T R'ye destekleyen ödeme yöntemleriyle hızlı ve sorunsuz bir oyun deneyimi sunar. Son olarak, online casino oyunları keyifli bir eğlence sunar, ancak sorumlu oynamak her zaman öncelikli olmalıdır. Şansınızı denemek ve stratejilerinizi uygulamak için Vulcan Vegas'ı ziyaret edebilirsiniz.
Bu videonun altında sizin için özel olarak hazırlanan oyun linkini bulabilirsiniz. İyi şanslar ve bol kazançlar dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.